Tehlikeli Oyun, oldukça yaratıcı bir senaryosu olan önemli ve farklı bir gençlik filmi.
Wie weit würdest du gehen? Für deine Ideale.
Diziden ısrarla bir mesaj ya da bir sistem eleştirisi çıkarmaya çalışanları boş vermelisiniz, yoksa baş döndürücü bir hızla başlayan ilk bölümlerin tadını çıkaramazsınız.
Für unsere Zukunft. Es gibt nur eine Welle.
Soll ich denn allein gegen diese ganzen scheiß rassistischen Leute machen?
Dizi Frankfurt'ta bir liseye o yaşta ne kadar karizmatik olunabilirse o kadar karizmatik olan, yakışıklı, özgüveni yüksek ve zeki bir genç olan Tristan'ın gelmesiyle başlar.
Für deine Ideale.
Sınıfa girişi ve o esnada öğretmenle gerçekleşen diyaloglar efsanedir.
Für unsere Zukunft.
Tristan okuldaki ilk gününde sadece Lea'yı değil, seyircileri de büyüler.
Es gibt nur eine Welle.
Sie werden nie aufhören, wenn du nicht wärst.
Okul tanıtım turu esnasında çatıya gizlice çıkarken, arkasından gelme konusunda tereddüt eden Lea'ya söylediği, "Her gün bin defadır yaptıklarını tekrarlıyorsun, bugün de yeni bir şey deneyiver" cümlesi, nasıl özgür bir ruhla karşı karşıya olduğumuzu hissettirir.
Für deine Ideale. Für unsere Zukunft.
Nö. Kennst du das Gefühl?
Sürprizlerle dolu bir karakter olan Tristan'ın dünü şaşırtıcı, bugünü sorunlu ve yarını belirsizdir.
Als ob du alles durch eine dicke Scheibe siehst. Musst du genau diese Scheibe einfach einschlagen.
Okulda kaybedeceği hiçbir şey yokmuş gibi korkusuz davranan, ilk gününde
Leute, ich finde, wir sollten uns einig werden, was wir wollen.
Auf die Freiheit.
ırkçı öğrencilere kafa tutan Tristan, kısa zamanda okulun eziklerinin idolüne dönüşür.
Für deine Ideale.
Tristan'ın etrafında toplanan bu gençler, Arap olduğu için itilip kakılan Rahim, biraz kilolu ve insan ilişkileri zayıf olan Hagen ve sosyopat
Für unsere Zukunft. Es gibt nur eine Welle.
Soll ich denn allein gegen diese ganzen scheiß rassistischen Leute machen?
Zazi'dir.
Je mehr Leute wir sind, desto mehr können wir erreichen.
Bunların yanı sıra okulun gözde öğrencilerinden biri olan Lea da Tristan'ın rüzgarına kapılmıştır. Grubun birlikte yaptığı ilk şey, lisedeki neo-nazi ırkçılarla yüzleşmek olur. Okulda uzun zamandır ezik ve mahkum olan bu çocuklar, o yüzleşmenin ardından ilk kez kendilerini hem özgür hem de değerli hissederler. Kendilerine bir sembol ve bir de isim seçen beşli artık Dalga diye bilinecektir.
Für deine Ideale. Für unsere Zukunft.
İlk birkaç eylemlerinden sonra internette fenomen olurlar.
Ich habe vor gar nichts mehr Angst.
Bir tür zafer sarhoşluğuna kapılan grubun üyeleri Tristan'ın karşı çıkmasına rağmen, Lea'nın istemesiyle dalganın büyümesi gerektiğine karar verirler ve çok sayıda öğrenci dalgaya katılır.
Ich erkenne mich selbst nicht mehr wieder, Tristan.
Bu kalabalık grup yine Tristan'ın karşı çıkmasına rağmen fiyaskoyla neticelenen bir eyleme girişir. Karakolda biten bu hikaye, grubun yine beşe inmesiyle, yani başa dönmesiyle neticelenir. Bu aşamadan sonra iyi planlanmış, barışçıl ve zeki eylemler dönemi başlar, ancak SUV'lara yönelik eylem bu tanıma uygun değildir.
Wie weit würdest du gehen? Für deine Ideale. Für unsere Zukunft.
Eylemin ne amacı, ne mesajı ne de getirdiği bir sistem eleştirisi yoktur ama yine de bu eylemi yaparlar çünkü dalganın üyelerinden biri olan
Es gibt nur eine Welle.
Soll ich denn allein gegen diese ganzen scheiß rassistischen Leute machen?
Zazi, SUV sevmemektedir. İhtimalen kendisi küçük, SUV'lar büyük olduğu için onları cezalandırmayı içselleştirmiştir. Dalga hareketi, ses getiren ve toplumsal vicdanda karşılık bulan eylemlerle etki alanını genişletirken, Lea'nın başına beklenmedik bir şey gelir. Lee bir süre gruptan ayrı kalır ve bu dönemde Tristan'ın gizli bir ajandası olduğunu anlar.
Ailece seyredilebilir mi diye merak edenler vardır diye yazıyorum. Bu bir gençlik filmi, etrafta liseli ergenler cirit atıyor ama dizide gay ya da lezbiyen karakter yok, garip ama Netflix atlamış bunu, yani ailece seyredebilirsiniz.
Je mehr Leute wir sind, desto mehr können wir erreichen.
İlk iki bölümdeki tempo bazen kaybolsa da, gençlik dizilerini sevenlerin kaçırmaması gereken bir film olduğunu düşünüyorum.
Ich habe vor gar nichts mehr Angst.
Dizi bittikten sonra oturup ne mesajı verdi, neyi eleştirdi diye düşünebilirsiniz ama, bunu dizi devam ederken yapmamalısınız, hatta Lea'nın dizi boyunca aynı montu giymesine bile takmamalısınız.
Ich erkenne mich selbst nicht mehr wieder, Tristan. Für unsere Zukunft.
Mesaj diye kasanlara gelince, sistem, sistem içinde ve sistemin koşullarından faydalanarak eleştirilmeye imkan veriyorsa, siz de bir yerlerden başlayabilirsiniz mesajı, ortalık yerde duruyor zaten, devamında da gördüğünüz yanlışların kalıcı olmasına izin verirseniz, bunu sizin yerinize başkası yapmayacaktır
Lieber für dich, Tristan. Für deine Ideale. Für unsere Zukunft. Es gibt nur eine Welle.
Nicht allein gegen diesen ganzen scheiß rassistischen Leuten machen.
dendiğini varsayabilir ya da ikinci sezonun ne zaman başlayacağını öğrenmeye çalışabilirsiniz, ben her iki durumda da sizi destekliyor olacağım.
Die werden nie aufhören, wenn du es nicht wärst.
İMDB 6,1 ve bu oldukça düşük.
Ich möchte Ihnen einen neuen Mitschüler vorstellen.
Puanım 7.5.
Wollen Sie uns vielleicht ein bisschen über sich erzählen, Tristan?
Genel önerim, izlenir gençlik dizisi sevenlere önerim, izlemelisiniz.